Sıfırdan sonsuza dil bilgisi yolculuğumuza yine mantık perspektifiyle ve zarf yani belirteç konusuyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdiye kadar neyi gördük? Sözcük yapısını gördük, ses bilgisini gördük ve sözcük türleri konusuna girdik. Türlerden de ismi öğrenmiştik arkadaşlar. İsim neydi? Varlık ve kavramı karşılardı. Kalem isimdi mesela. Sonra zamiri gördük arkadaşlar. Zamir neydi? İsmin yerine kullanılan kelimeydi. Bunu bana ver dediğimde bunu kelimesi zamirdi sevgili arkadaşlar. Yine bana kelimesi zamirdi sevgili gençler. Daha sonra neyi gördük? Daha sonra sıfat yani ön ad kavramını gördük. İsimleri niteleyen ve belirten sözcükler. Güzel kalem dediğimde güzel kelimesi kalem adının sıfatı idi sevgili arkadaşlar. Yani bunları niye sürekli tekrarlıyorum? Çünkü türlerin genel mantığını, hani hangisinin ne olduğunu tam olarak kavramadan soru çözemezsiniz ve zorlandığınız kısım olan parçada bulmak ve cümlede bulmak kısmında arkadaşlar bir mesafe kat edemezsiniz. Etmek için ne yapmamız gerekiyor? Bunları sık sık tekrar etmemiz gerekiyor. Peki şimdi bu videomuzda neyi öğreneceğiz? Bu dersimizde arkadaşlar zarf yani belirteci öğreneceğiz. Şimdi bir bilgi hatırlayalım önce. Sıfatın işi arkadaşlar isimliydi. Zarfın da işi arkadaşlar fiil ve fiilimsiyle olacak. Çok net bir mantık. Şimdi öncelikle zarfın bir mantığını kavrayalım gelin beraber. Bakın arkadaşlar, zarf neye gelir? Fiile ve fiilimsiye gelir. Fiilden kastımız bizim çekimli eylemdir. Çekimli fiildir. İleride fiil konusunda bunu göreceğiz. Çekimli fiilde kip ve şahıs eki almış eylemdir. Kip ve şahıs ekinde daha önce gösterdik size fiil çekim eklerinden. Geliyorum kelimesindeki yor şimdiki zaman eki olarak um birinci tekil şahıs ekidir mesela. Demek ki geliyorum kelimesi arkadaşlar bir fiildir. Çekimli eylemdir. Fiilimsi zaten kulağınız aşinadır. İleride bu konuyu da göreceğiz beraber. Anası mezar dikecekmiş diye aklınızda kalsın şimdiden. Yani zarfın işi tam olarak bunlarla. Bakın arkadaşlar, sıfat ve zarfta bir nokta var. Sıfat ve zarf fiile ya da isme dokunacak. Mesela bir kelimenin arkadaşlar sıfat olması için ne yapması gerekiyor? Bir isme dokunması gerekiyor. Dikkatli adam demesem dikkatli kelimesi sıfat olmaz gençler. Aynı mantık. Dikkatli konuşuyor dediğimde dikkatli kelimesi zarf olur çünkü fiile gelir. Demek ki arkadaşlar zarfın temelde mantığı bu. Zarf fiile fiilimsiye dokunmak zorunda. Sıfat ismin önünde olmak zorunda olduğu için unvan sıfatları hariç ne diyoruz biz ona? Ön ad. Buna belirteç diyoruz. Çünkü zarf eklendiği kelimenin hemen önünde olmak zorunda değildir. Ama dokunsun yeter. İlişkiyi kuralım yeter. Bakalım gençler şimdi buradan. Sakin davranıyor. Davranmak kelimesi fiil mi? Evet, çekimli eylem fiil. Peki sakin kelimesi davranmak eyleminin durumunu mu söyledi? Evet. Yani sakin kelimesi bir fiile gelip onu niteledi mi?
Evet, o halde sakin kelimesi arkadaşlar bir zarftır. Mantık bundan ibaret. Bakalım burada gençler konuşmak kelimesi nedir? Bir fiilimsi yani eylemsidir. Makmek ekinden dolayı makmek mastar eki biliyorsunuz. İsim fiil ekidir. Aynı zamanda yine bunu ileride göreceğiz. Nasıl konuşuyor? Mantıklı. Burada mantıklı kelimesi ne yaptı arkadaşlar? Konuşmak eyleminin neyini verdi? Durumunu verdi. Demek ki arkadaşlar olay bu kadar basit. Mesela sakin kelimesini isme getirelim. Sakin adam desem ne olur? Sıfat. Sakin davranıyor. Fiile getirdim. Zarf. Mantıklı konuşmak dedim. Fiilimsiye getirdim. Mantıklı zarf oldu burada arkadaşlar. Ama mantıklı insan desem ne olur arkadaşlar? Mantıklı insan desem mantıklı kelimesi sıfat olurdu. Gelin beraber sıfat ve zarfın farkını tekrar anlamaya çalışalım ki zarfı başka bir yere, ayrı bir yere daha rahat bir şekilde koyalım sevgili arkadaşlar. Aynı kelimeyi alalım. Başarılı kelimesi arkadaşlar. Başarılı öğrencilerdendi kendisi. Başarılı öğrenci. Öğrenci isim. Nasıl öğrenci? Başarılı. Başarılı kelimesi öğrenci ismine dokundu mu? Dokundu. O halde bu bir sıfat oldu arkadaşlar. Peki başarılı buluyorum kendisini. Bulmak kelimesi bir fiildir. Hareket var. Bakın dikkat. İsim ve fiilde kafanız karışırsa hareket var mı? Makmek kullanmak da bazen çünkü kafanızı karıştırabiliyor. Buluyorum. Hareket var. Öğrenci hareket yok gibi kafanızda kodlayabilirsiniz. Hareket yoksa isimdir. Hareket varsa fiil yani eylemdir. Buluyorum kelimesinde hareket var. Diğer taraftan bakarsak yor. Şimdiki zamanki peki var. Um. Birinci tekil şahıs eki var. Yani bu bir çekimli eylem. Peki başarılı kelimesi ne yaptı burada? Bir eylemin durumunu gösterdi ve bir fiile dokundu. O zaman özetleyelim kafamızda. Bir kelime isme dokunursa ve onu nitelerse sıfat. Fiile dokunup ya da fiilimsiye dokunup onu nitelerse zarf olur sevgili arkadaşlar. Olayın mantalitesi bundan ibaret. Geri kalan kısım olayın teknik, teorik, bilgisel kısım ama şu mantığı eğer kavradıysanız hadi gelin beraber zarfı ayıralım şimdi arkadaşlar. Bakalım şimdi burada gençler konuşuyorsun. Nasıl konuşuyorsun? Dikkatli konuşuyorsun. Demek ki dikkatli zarf oldu. Zarfı kendi arasında ayıracağım. İlk başlığım durum zarfıdır arkadaşlar. Eylemin ve eylemsinin durumunu söyler durum zarfı. Pratik bir yöntem vardır. Fiile fiilimsiye nasıl diye sor. Cevap aldığın kelime ya da kelime grubu ne olur arkadaşlar? Zarf yani durum zarfı olur. İsme sorarsak niteleme sıfatı olur. O zaman özetleyelim olayı yine. Nasıl sorusunu fiile fiilimsiye sor. Neyi bul arkadaşım? Durum zarfını bul. Olanları bana güzelce anlat. Anlatmak bir fiil. Nasıl anlat? Güzelce durum zarfı oldu arkadaşlar. Yine bakalım. Giyinmek kelimesi mame isim fiil ekini almış. Nasıl giyinmeyi? İyi giyinmeyi. İyi kelimesi durum zarfı oldu yine sevgili gençler.
Bu kadar kolay. Çok detaya girmeye gerek yok zaten. Soru çözerek geri kalan kısım gelişebilir. Zaman zarfına geçelim. Çok kolay. Eylemin ve eylemsinin ne zaman gerçekleştiğini söyler. Çok kolay mantık. Burada da bir sorumuz var. Fiile fiilimsiye ne zaman diye sor. Sana cevap veren kelime zaman zarfıdır. Sabah gelip akşam gidecekmiş. Gelip kelimesi ıp ip arkadaşlar zarf fiili ekini almış bir fiilimsi. Ne zaman gelip sabah zaman zarfı. Bu kadar arkadaşlar. Detaya girmeye gerek yok. Yani mantık bundan ibaret. Gidecekmiş kelimesi bir fiil mi? Evet. Bir çekimli eylem. Yani hareket de var. Bakın farkındaysanız. Ne zaman gidecekmiş? Akşam zaman zarfı oldu. Burada bir problem var. O da şu. Zaman bildiren bazı kelimeler arkadaşlar cümleye zaman anlamı katmıyor da o kelimenin kendisi isim olarak kullanılabiliyor. Bakın şurada bir örneğimiz var. Bakalım. Bakın arkadaşlar burada onunla bir örnek var. Daha sonra kitaptaki örneğe de bakacağız. Gece geldiler bize. Gelmek bir fiil, eylem değil mi arkadaşlar? Peki ne zaman geldiler? Gece geldiler. Burada gece kelimesi gelmek eyleminin zamanını mı söyledi? Evet, cümledeki anlamı itibariyle gelmek eylemi gece olmuş. O halde gece kelimesi fiilin zamanını veriyorsa ve fiile sorduğumuz ne zaman sorusunun cevabıysa zaman zarfı olur arkadaşlar. ZZ yazıyorum. Gece benim yalnızlığımdır. Burada gençler gece kelimesi yalnızlığın zamanını vermiyor. Yani gecenin tanımını yapmış burada. Geceyi isim olarak kullanmış. Dikkat! Buradaki gece kelimesi cümlenin zamanı değil isim olarak kullanılmıştır. Yani buradaki gece kelimesi addır gençler. Zaman zarfı değildir. Lütfen dikkat. Yine kitabımızdaki örneğe bakalım bununla alakalı. Akşam bütün dertlerin ilacıdır demişiz arkadaşlar. Burada yine ne yapmışız? Akşamın tanımını yapmışız. Mesela şöyle bir şey değil. Akşam size uğrayacağım desem ne zaman uğrayacağım? Akşam. Uğrama eyleminin zamanını söylüyorsa zaman zarfı olur. Ama kelimenin tanımı yapılmışsa, zaman bildiren kelimenin tanımı yapılmışsa o bir zarf olmaz. O bir isim olur arkadaşlar. Lütfen aklınızdan çıkmasın. Buralar çok hassas noktalar çünkü. Gelelim yer yön zarfına. Sevgili arkadaşlar, yer yön zarfı biraz hani zamir ve sıfatta gördüğümüz gibi belli başlı kelimelerdir. Her kelime yer yön zarfı olmaz. Hani şöyle bir mantık var. Mesela işaret sıfatları bellidir. Bu, şu, o. İşaret zamirleri bellidir. Bunu, şunu, onu gibi. Ama diğer zarflarda sorular nettir. Mesela durum zarfı nasıl sorusunun cevabı net. Zaman zarfı ne zaman sorusunun cevabı net. Ama yer yön zarfı fiile fiilimsiye soracağımız her nereye sorusunun cevabı olmuyor. Genelde şu 8 tane kelimeyi kullanırız. Yer yön zarfı olarak aşağı, yukarı, öte, beri, ileri, geri, içeri, dışarı gibi kelimeleri genelde kullanırız arkadaşlar. Bu kelimelerin yer yön zarfı olması için iki tane şartı var. Bu iki şartı sağladığı anda olayı tartışmanıza gerek bile kalmıyor. Bu kelimeler yer yön zarfı oluyorlar gençler. 1. Fiile fiilimsiye gelmek zorunda olacak. Bakın arkadaşlar fiile fiilimsiye gelecek. Dikkat. Bakın örneğimize kattayız. Yukarı kattayız. Kat isim mi fiil mi arkadaşlar? Kat bir isim değil mi? Ad. Yukarı kat. Yukarı kelimesi kata bir kelime.
İsme dokunduğu anda ne oluyor artık? Sıfat oluyor. Buradaki yukarı kelimesi arkadaşlar sıfattır. Yani birinci kuralımızı taşıyor mu o zaman? Yani yer yön zarfı olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü birinci kuralım neydi? Fiile fiilimsiye gelmek zorundaydı. İkinci kuralıma geleyim. Ek almayacak demişiz arkadaşlar. Yani aşağı şeklinde kalacak. Aşağıyı, aşağıya, aşağıda diye ek almayacak. Bakın yukarıya çıkalım. Çıkalım. Fiil, fiile gelmiş doğru ama ek almış. Ek aldığı için de arkadaşlar artık yukarı kelimesi yer yön zarfı olamaz. Yer yön zarfı olma ihtimali ortadan kalkmış oldu. Bu da yine isim olmak zorunda kaldı arkadaşlar. Mantık da şu aslında, biraz mantık da vereyim isterseniz. Yukarıya dediğimde orada yönü kastetmiyorum. Orada kastettiğimde arkadaşlar oradaki mekanı, alanı, yani oradaki alanın adını kastediyorum. Ama aşağıya bakalım şimdi. Yukarı çıkalım. Fiile geldi, sıkıntı yok. Yani ilk şartımı karşıladı. Ek almayacak, ek almadı, ikinci şartımı da karşıladı. O halde arkadaşlar bu kelime bir yer yön zarfı oldu. Bakın burada az önce anlattığım mantığa devam edeyim. Yukarı çıkalım. Burada yönden bahsediyorum. Yukarıya mekan, yukarı yön. Mantığı da bu ama bunu çok düşünmenize gerek yok. Şu iki kural arkadaşlar anlayalım yeter. Bir, fiile fiilimsiye gelmek zorunda. İki, ek almayacak. Yer yön zarfı olması için hangi kelimelerin aşağı, yukarı, öte, beri, ileri, geri, içeri, dışarı gibi kelimelerin sevgili arkadaşlar. Yer yön zarfının temel mantalitesi tam olarak bundan ibarettir. Konuyla alakalı bir tane örnek soru bakalım arkadaşlar. Şimdiye kadar anlattığımız yerle alakalı. Zarflar belirttikleri sözcüklerin önünde olmak zorunda değildir. Sıfatlar önünde olmak zorundadır ama zarflar önünde olmak zorunda arkadaşlar değildir. Bu kural doğru kural. Ne diyor sorumuz bize? Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili zarf belirttiği sözcüğün önünde değildir diye sorulmuş bize. Bakalım arkadaşlar. Uzunca bir süre sorunsuz çalışan araba dün arıza yaptı. Bakın burada yüklem yapmak değil, arıza yapmak, arızalanmak yani. Dikkat arkadaşlar. Yaptığı yüklem ne yaptı? Arıza. Ögeler arıyorsanız soru çöpe gider. Ya da dün arıza gibi bir şey ortaya çıkarırsanız olmaz gençler. Dün arıza yaptı. Arıza yapmak fiil mi? Fiil. Ne zaman arıza yaptı dün? Zaman zarfı oldu gençler. Peki zarfımız hemen geldiği fiilin önünde midir? Önündedir. O halde A şıkkını eliyorum arkadaşlar. Oraya bu yaz gitmeyi düşünüyoruz. Bak bu yaz düşünmüyoruz. Bu yaz gitmeyi düşünüyoruz. Dikkat arkadaşlar. Burada bu yaz kelimesi gitmeyi isim fiiline gelmiş. Yani fiilimsiye gelmiş. Peki hemen önünde mi arkadaşlar? Önünde. Zaman zarfı mı? Evet, çünkü fiilimsiye soracağım ne zaman sorusunun cevabı zaman zarfı oluyordu arkadaşlar. Sınavı kazanmak için gecesini gündüzüne katıp epey çalıştı. Bunu daha görmedik. Bu miktar zarfı aslında. Birazdan göreceğiz. Şimdiden bir duymuş olun. Fiili fiilimsiye soracağım. Ne kadar sorusunun cevabı miktar zarfıdır. Çalıştı. Ne kadar çalıştı? Epey miktar zarfı. Birazdan bu konuyu göreceğiz beraber. Şimdiden duymuş olun meseleyi. Peki hemen önünde geldi mi? Geldi. O halde C şıkkına da Güle güle kardeş diyoruz. D'ye bakalım. Bu kadar zaman sonra niçin geldin ait olduğun yerden? Niçin geldin? Bu da gençler soru zarfı. Soruyu fiile sorduk. Bunu da ileride birazdan göreceğiz. Soru zarfıdır arkadaşlar. Ve hemen eklendiği fiilin önünde gelmiştir. O halde D şıkkı da bana doğru söylemiyor. Sevinince o güzel ve iri gözlerinde gülücükler beliriyordu. Gülücükler beliriyordu arkadaşlar. Beliriyordu yüklem fiil. Peki sevinince beliriyordu. Bu kadar. Bakın ilişkiyi nasıl kurdum gördünüz mü? Zarfta bu olay çok önemli. İlişkiyi kurmak önemli. Çünkü zarf hemen eklendiği sözcüğün önünde gelmek zorunda değildir. Gülücüklerin belirmesi eyleminin arkadaşlar zamanı ne zaman? Sevinince. O halde sevinince zaman zarfıdır. Ne zaman beliriyordu? Sevinince zaman zarfı ve hemen önünde gelmemiş arkadaşlar. Bakın fark ettik mi? Hep şunu yapmaya çalışıyorum. Bunu kafanıza kodlamaya çalışıyorum. Sıfat ve zarfta olayı böyle harika bir şekilde kavrayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl? Şöyle. İsme dokun, sıfat. Fiile fiilimsiye dokun, zarf. Sevinince beliriyor. Niçin geldin? Bu yaz gitmeyi epey çalıştı. Dün arıza yaptı. Bu kadar arkadaşlar. Cevabımız zaten gelmişti bu soruda bu arada. Cevabımız arkadaşlar E şıkkı olur. Zaten mantığını anlattık size. Diğer başlığımız soru zarfı sevgili arkadaşlar. Ben size şimdiye kadar soru zamirinin mantığını gösterdim. Soru zamirinde cevap oluşturmamız yetiyordu bize. Cevabımız yani ne aldın? Bunu aldım. İşaret zamiri cevabım o halde ne soru zamiriydi? Ya da ne aldın? Elma aldım. Elma isimse cevabım isimse soru kelimem soru zamiriydi. Soru sıfatında net bir kural vermiştim. Soru kelimesi isme dokunduğu andan itibaren soru sıfatı oluyor. Orada bir sıkıntı yok. Soru zarfını şöyle ayırabilirsiniz gençler. Soru zamiri değilse, soru sıfatı değilse soru zarfıdır zaten. Başka bir alternatif kalmıyor soru kelimesiyle alakalı. Soru zarfı da fiile gelir ama hani şöyle ayıramıyorum maalesef. Mesela ne aldın dediğimde ne aldın da fiile geldi. Ama burada fiilin herhangi bir durumunu söylemiyor. Fiile isim açısından bir bağlantı kurmaya çalışıyor. O yüzden burada şunu söylemiyorum ben size. Hani arkadaşlar soru kelimesi fiile dokunduğu anda soru zarfıdır diyemiyorum. Ne yapacağız burada gençler? Soru kelimesi isme dokundu, soru sıfatı diyeceğiz. Onu orada atacağız, eleyeceğiz. Geriye ne kaldı? Soru zamiri ve soru zarfı kaldı. Cevap cümlesi oluşturmaya çalışacağız. Cevabımız isim ya da zamirse soru zamiri olacak. Onu atacağız. Geriye kalanlar soru zarfı olarak kalacak. Burada en çok kullandığımız soru zarfları nasıl, ne zaman, ne kadar, niçin, neden, niye gibi kelimeler arkadaşlar. Nasıl girdin kalbime? Neden çıkmayı düşünmüyorsun gibi. Yani demek ki burada ne oldu? Nasıl girdin soru zarfı, neden çıkmayı düşünmüyorsundaki neden de yine soru zarfı oldu arkadaşlar. Bakın burada bir not düşmüşüz. Nasıl görüyorsun beni? Nasıl kelimesini fiile dokundurdum. Soru zarfı. Bakın hani soru zamirinden ayırmak için söylüyorum. Nasıl görüyorsun? Güzel görüyorum. Cevap cümlesi oluşturdum. Cevap cümlesi oluşturduğumda güzel kelimesi durum zarfı oldu. Güzel görüyorum. Nasıl görüyorum? Güzel. O halde nasıl soru zarfıdır. Bu şekilde de ayırabilirsiniz arkadaşlar.
Nasıl ayakkabılar? İsme dokundu zaten. Sıfattan başka bir ihtimali kalmadı. Bu şekilde ayırabilirsiniz. Şimdi burada bir ayrıntı var. Ne kelimesi arkadaşlar? Hatta buna dördüncü de ekleyebilirim. Ne ne tekrarlı bağlacı diye dört tane farklı kelime türü olabilir. Bakın ne tür filmler izliyorum. Az önce anlattığım mantığı gelin görelim beraber. Ne tür filmler? Ne kelimesi türe gitti mi? Yani isme dokundu mu? Soru sıfatı bitti arkadaşlar. Tartışmaya gerek bile yok. Ha, diğer taraftan şöyle bilgi verebilirim. Ne yerine hangi koyabiliyorsan o soru sıfatıdır. Hangi tür oluyor mu? Oluyor. Bu da ayrıyetten aklınızda kalsın. Bu net. Bunu çöpe atalım artık. Kolay çünkü. Ne ağlarsın? Buradaki ne arkadaşlar? Fiile geldi. Bundan dolayı ağlıyorum. Cevabım isim ya da zamir oldu mu? Olmadı. O halde bu soru zamiri olamaz. O zaman ne kaldı geriye? Soru anlamı da var. Soru zarfı olmak zorunda. Başka bir şey daha söyleyebilirim bununla alakalı. Ne yerine niçin koyarsanız arkadaşlar soru zarfı olur. Bu da ayrıyetten aklınızda kalsın ama benim anlattığım mantığı, ilk anlattığım mantığı anlamanız bence daha kıymetli. Soru zarfı oldu arkadaşlar. Ne aldın marketten? Kitap aldım marketten, kalem aldım marketten yahut da un, yağ, helva aldım marketten, fark etmez arkadaşlar. Demek ki buradaki ne de soru zamiri oldu. Çünkü cevabım ne oldu arkadaşlar? Cevabım isim ya da zamir oldu. Evet arkadaşlar, bu ayrımlara dikkat. Ha, dördüncü başlıktan bahsetmiştim. Mesela ne sen gel ne ben geleyim cümlesindeki neler tekrarlı bağlaçtır. Buna da gençler dikkat etmekte fayda var. Demek ki ne kelimesi bağlaç da olabiliyor, sıfat da olabiliyor, zarf da olabiliyor ve yine zamir de olabiliyor, aklımızda kalsın arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar miktar zarfı yani azlık çokluk belirteci. Bazı kaynaklar bunu arkadaşlar üstünlük zarfı da diyebiliyorlar. Ve burada bir istisnam var. Normalde zarflar neye geliyordu? Fiile ya da fiilimsiye geliyordu ama miktar zarfı istisna olarak sıfata da gelebilir. Dikkat gençler, zarfa da gelebilir, aklımızda kalsın. En çok kullandığımız miktar zarfları pek, çok, daha, en fazla, epey gibi arkadaşlar miktar zarflardır. Demek ki gençler miktar zarfı 4 farklı kelimeye, kelime türüne gelebiliyor. Dördünü de beraber inceleyelim arkadaşlar. Çok çalışıyorsun. Çalışmak fiil mi? Evet, çekimli eylem. Sor. Fiile, fiilimsiye, sıfata ya da zarfa ne kadar diye sor. Aldığın cevap miktar yani azlık çokluk zarfı yani üstünlük belirteci olur arkadaşlar. Ne kadar çalışıyorsun? Çok, miktar zarfı. Neye geldi arkadaşlar? Fiile geldi. 1. Az kazanmanı anlayamıyorum. Az kazanmak. Kazanmak kelimesi ma, me isim fiil ekini almış arkadaşlar. Bu bir fiilimsi yani. Peki burada neye geldi? Ne kadar kazanmanı? Az kazanmanı fiilimsiye geldi. Epey pahalı hediyeler. Hediyeler isim. Parça parça gidelim. İsme sor. Nasıl hediyeler? Pahalı. Niteleme sıfatı. Sıfata sor. Ne kadar pahalı?
Epey pahalı. Miktar zarfı. Neye geldi arkadaşlar? Dikkat edelim. Neye geldi? Sıfata geldi. Üçüncü kelime türüne geldi burada. Pek güzel görünüyor. Görünmek fiil mi arkadaşlar? Gene kademe kademe gidiyorum. Nasıl görünüyor? Güzel görünüyor. Fiile sorduğum nasıl sorusunun cevabı durum zarfıdır. Peki ne kadar güzel? Pek güzel. Burada pek kelimesi miktar zarfı oldu ve neye geldi arkadaşlar? Başka bir zarfın üzerine geldi. Bu aklımızdan çıkmasın. Bu detay sorular kısmında karşımıza bazen gelebiliyor gençler ve son olarak ikilemeler zarf görevinde zaten kullanılabilir. Niye bu ayrıntıyı verdim? Böyle bir soru kalıbı var. Diyor ki hangisinde ikileme farklı bir görevdedir? Hangisinde ikileme sıfat görevinde kullanılmıştır? Mesela acı tatlı hatıralarımız var desem. Acı tatlı hatıra. Hatıra isim mi arkadaşlar? İsim. Acı tatlı ikileme mi? İkileme. Nasıl hatıra? Acı tatlı niteleme sıfatı arkadaşlar. Demek ki burada ikileme sıfat görevinde kullanıldı. Geldiler fiil mi arkadaşlar? Fiil. Nasıl geldiler? Koşa koşa. Fiile sorduğum nasıl sorusunun cevabı durum zarfıydı. Koşa koşa ikileme mi? İkileme. İkileme hangi görevde kullanıldı? Durum zarfı görevinde, yani zarf görevinde kullanılmış oldu. Bu tip sorulara gençler dikkat etmekte fayda var. Konuyla alakalı bir tane soru bakalım. Örnek sorularımızdan bir tanesini. Bu parçada geçen numaralanmış sözcüklerin hangisi zarftır? Yani hangi kelime fiili, zaman, durum vesaire belirtiyorsa o zarftır. Durgun sular, isme dokundum. Tartışıyor muyum konuyu? Tartışmıyorum. Sıfat zaten, isme dokundum. Kırgın sana ve her şeye gönlüm. Bak kırgın demiş. Kırgın deyip bir şeye dokunmuş mu arkadaşlar? Bakın gidiyorum, gidiyorum. Hiçbir şey dokunamıyorum. Boş. Havada. Yani kırgın sana ve her şeye gönlüm. Kırgın adam dese sıfat. Kırgın görünüyor dese zarf. Dikkat gençler. Zalim hayat, zalım hayat. Zalım kelimesi gençler hayata dokunmuş demek ki bu da zarf olamaz, sıfattır. Sıkıcı geliyor. Cevap geldi gençler. Sıkıcı geliyor. Gelmek fiil nasıl geliyor? Sıkıcı geliyor. Durum zarfı. Cevabımız D şıkkı olur. Birçok şey. Birçok kelimesi şeye dokundu. Şey zamirdir. İsim kökenli bir kelimedir arkadaşlar yani. Şey belgisiz zamirdir. Hangi şey birçok belgisiz sıfattır. Bu da cevabımız olamayacak kadar cevaba uzak sevgili gençler ve cevabımız zaten D şıkkı olmuştu. Şimdi sevgili gençler zarf konusuyla alakalı kitabımızdan birkaç tane soru çözelim ve devamında sizi sorularla baş başa bırakacağım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf yani belirteç kullanılmamıştır diye bir soru var arkadaşlar. Bakalım hangisinde zarf yani belirteç yok. A şıkkını okuyalım. Bugün okulda gördüklerini gençler fiilimsi. Dık dik sıfat fiil eki arkadaşlar. Fiilimsi olarak şöyle. Ne zaman gördükleri diye sorarsam bugün cevabını alırım. Bugün arkadaşlar zaman zarfı olur. O halde A şıkkında zaman zarfı bulduk. Devam ediyorum. Evdekilere heyecanla anlatıyordu. Anlatıyordu fiil arkadaşlar. Nasıl anlatıyordu? Heyecanla durum zarfı oldu. Bir değil birden fazla zarf bulduk. O halde A şıkkını rahat rahat eleyebiliriz. B şıkkına bakalım. Dünkü toplantıda ona verilen vazifeleri güzelce yaptı. Yapmak fiil arkadaşlar. Eylem, hareket var. Nasıl yaptı? Güzelce durum zarfı oldu. O halde burada da bir zarf söz konusu. C şıkkına bakalım. Evin yakınındaki manavdan seçtiği tatlı elmaları poşete koydu. Bakın tatlı kelimesi biraz sanki burada dikkat çekici ama tatlı elma isme gidiyor. Tatlı konuşuyor dese zarf olurdu. Burada zarf göremedik. Bu bir kalsın arkadaşlar. Bugün dışarıda olan olayları olan arkadaşlar. Ne zaman olan? Olan fiilimsi an en sıfat fiil eki var. Ne zaman olan? Bugün zaman zarfı olur. O halde D şıkkını da eliyoruz. E'ye bakalım. Sokakta gördüğü üzeri kirlenmiş çocuk çok tatlı gülümsüyormuş. Az önce anlattığım örnek gençler. Gülümsüyormuş fiil. Nasıl gülümsüyormuş? Tatlı durum zarfı gençler. Tatlı gülümsüyor fiil. C şıkkına bakın. Tatlı elmalar sıfat. O halde E şıkkında da durum zarfını bulduk. Yani zarf bulduk. Yani belirteç bulduk. Cevabımız C şıkkı oldu. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde bir zarf kullanılmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Bakalım zaman, yer, yön, durum vesaire vesaire. Bunlardan birini soruyor bize. A. Beklediğim bazı değerli parçalar bu hafta gelecekmiş. Gelecekmiş. Eylem, fiil ne zaman gelecekmiş? Bu hafta zaman zarfı. Bu hafta gelecekmiş. Dokundu. Dikkat. Yani burada zaman zarfı var. Bahsettiğiniz o düzenbaz adam şimdi buradan geçer arkadaşlar. Düzenbaz adam isme dokundu. Zarf olamaz. Dikkat. Şimdi buradan geçer. Geçer. Ne zaman geçer abicim? Şimdi geçer. Şimdi o zaman ne oldu? Zaman zarfı oldu. O halde burada da zaman zarfı gördük. Şimdi artık A'yı eleyebilirim. Demek ki zaman zarfı olmayan bir zarf bulmam gerekecek şıkların bir tanesinde. C'ye bakalım. Heyecanlı geçer. Geçer fiil. Nasıl geçer heyecanlı? Durum zarfı oldu arkadaşlar. Durum zarfı oldu. O halde cevabımız C şıkkı olabilir. Heyecanlı geçer. Fiile dokundu. Dikkat. D'ye bakalım. Birazdan bu merdivenlerden güzel bir çocuk geçecek. Güzel bir çocuk arkadaşlar. Güzel bir çocuk. İsme geldi. Sıfat. Ne zaman geçecek arkadaşlar? Böyle buradan uzun bir yol kuruyorum böyle. Hatta abartayım, şöyle gideyim biraz. Dolanayım biraz. Temden gideyim. Trafik vardır şimdi. Aha da gittim. Aha buradan. Şurada aha buldum arkadaşlar. Birazdan geçecek. Bakın dokundu, gördünüz mü? Demek ki birazdan kelimesi geçmek eyleminin zamanını söylüyor. Zaman zarfı oldu yine.
D'de zaman zarfı var. E şıkkına bakalım. Üzerinde çalıştığım romanımı büyük bir basın toplantısında, büyük toplantı. Yani isme geldi, sıfat olmaz. Yarın tanıtacağım, yarın tanıtacağım fiile geldi. Ne zaman tanıtacağım? Yarın zaman zarfı oldu. O halde cevabım arkadaşlar C şıkkı oldu. Resmen soruyla kavga etmiş gibi oldum. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi de bu soruyla beraber dövüşelim gençler. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine ait bir örnek yoktur diye sorulmuş. Genelde en çok zorlandığınız soru kalıpları, anlattığım mantığı. Bu bunu yapar, sıfat bunu yapar, zarf bunu yapar. Hepsini kafanızda sürekli böyle geçirdiğinizde bu soruları rahat bir şekilde bulursunuz. Bu tip sorularda şöyle öneriyorum. Şıkları bir kere okuyun. Çünkü hani neyi aradığınızı bilmeniz lazım. Normalde biz nasıl soru çözeriz? Soru kökünü okuruz. A niteleme sıfatı yukarıda ara. Böyle yapmayın da önce bir okuyun ve kafanızda ufak bir geçirin böyle. Niteleme sıfatı evet şuydu tamam. Azlık çokluk belirtici çok falan tamam. Yer yön zarfı içeri dışarı tamam. Belgisiz sıfat birçok adam falan. İşaret sıfatı şu adam falan tamam. Bu şekilde okuyun. Çünkü zaten beyniniz biraz aldığı için bunları daha rahat hemen görüp görüp eleyebilirsiniz. Sahildeki etkileyici yapılar. Yapılar gençler isim. Nasıl yapılar? Etkileyici yapılar. Niteleme sıfatı oldu gençler. A şıkkı gitti. Olan bu köşk. Bu köşk. Bu kelimesi işaret kelimesi. Köşke dokundu. Köşk isim arkadaşlar. O zaman bu ne oldu burada? Bu işaret sıfatı arkadaşlar oldu. Devam ediyorum. 1885'te dönemin ünlü mimarları tarafından yapıldı. Denize sıfır konumu sayesinde çok dikkat çekti. Dikkat çekmek fiil arkadaşlar. Ne kadar dikkat çekti? Çok. Miktar zarfı çok dikkat çekti. Dikkat yani azlık çokluk belirteci diğer adıyla. O halde B şıkkında eleyebilirim. Köşkün bazı duvarlarında, bazı duvarlar, duvarlar isim arkadaşlar. Hangi duvarlar? Bazı belgisizlik sıfatı olur. Bulunan resimler de usta ressamlar tarafından yapıldı. Burada içeri, dışarı, ileri, geri gibi yer yön zarfını göremedik arkadaşlar. Bu soruyla beraber zarf konusunu noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde yani edat, bağlaç, ünlem dersimizde gençler buluşmak üzere. Lütfen konuyla alakalı konuyu anlayacak kadar soru çözerseniz arkadaşlar çok sevinirim. Bir sonraki dersimizde gençler görüşmek üzere. Yine sağlıcakla kalın.